Peki bazı kadınlar normal hayatına devam ediyor. Ardından duyuyoruz ki işte rahim ağzı kanseri olmuş 4. evre, 3. evre, son evreye gelmiş deniyor. Bunlar hiç belirti vermeden de devam edebiliyor mu?
Evet, şimdi az önceki sorumuzun içerisinde de vardı aslında.
Ya da kadın mı anlamıyor? Çok özür. Evet.
Belli bir noktaya gelene kadar şikayet vermiyor ama belli bir santime ulaştıktan sonra özellikle ara kanamalara neden olabiliyor.
Hı hı.
Yani menstruasyon arası kanamalara neden olabiliyor veya yoğun menstruasyon kanamalara neden olabiliyor veya ağrılı cinsel ilişki veya ilişki sonrası kanamalara neden olabiliyor veya kötü kokulu vajinal akıntılara neden olabiliyor.
Hı. Hı hı. Hı. Hı hı.
Biraz daha ilerlediğinde idrar yollarına baskı yaptığında zorla idrara çıkma, kasıklarda ağrı, bacaklarda şişlik gibi biraz daha evrenin ilerlediğini gösterir semptomlara neden olabiliyor.
Hı.
Bu nedenle de bu semptomları vermeden daha prekanseröz dediğimiz evrede, hatta taşıyıcı evrede bu kanseri tanıyabilmek adına etkin tarama programlarına girmek gerekiyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.